Bu videomuzda yine A1 seviye bir okuma parçasını okuyup çevireceğiz ve kelimeleri öğreneceğiz. Haydi başlayalım. I have a small family. Küçük bir ailem var. In my family there are four people. Ailemde dört kişi var. There is me, my mom, my dad and my little sister Emily. Ben, annem, babam ve küçük kardeşim Emily var. We all live in a house. Hepimiz bir evde yaşarız. My mom is a teacher and my dad is a doctor. Annem bir öğretmen ve babam bir doktor. They both work very hard. İkisi de çok çalışır.